Arkadaşlar merhaba. Bugün büyüme, istihdam, kalkınma, akaryakıt fiyatları, fabrika yangınları ve milli gelir konusunda bir sohbette bulunacağız. Bu videoda söylediklerim ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, son günlerde fabrika yangınları arttı. Tabii ki yaz mevsiminin etkisi olduğu gibi acaba fabrikaların gelir kaybı ve sigorta alacakları ile ilgili bir durum olabilir mi? Meşhur Temelimiz var biliyorsunuz. Karadenizli Temelimiz. Gitmiş Amerika'da bir otelin barında işte içkisini almış. Yanında bir Amerikalı sohbet etmek istiyor. Birbirlerine durumlarını anlatmışlar. Temel demiş, benim fabrikam vardı, işte yandı. Sigortadan aldığım parayla dünya turuna çıktım demiş. Gezdim transatlantikte, kruz gemilerinde vesaire. Sonra demiş o bitti. Tekrar döndüm. Diğer fabrikam yandı. İşte ondan aldığım parayla uzak doğu turuna çıktım vesaire. Böyle anlatıyor. Amerikalıya diyor sen ne yapıyorsun? Amerikalı da vallahi diyor benim de bir fabrikam vardı. Yanardağ püskürdü diyor. Yanardağ patladı. Ben de oradan diyor sigortadan aldığım parayla işte bu tura çıktım. Geziyorum diyor. Temel şok içinde. Ula uşağım diyor, haçan o yanardağ işini nasıl becerdin diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, inşallah fabrikalarımız bilinçli olarak yakılmıyordur diyelim. Kimseyi de zan altında bırakmayalım. Sayın Cumhurbaşkanımız istihdam ve büyümeden taviz veremeyiz dedi. Peki bu tanımlar nedir? İstihdam hepinizin bildiği gibi çalışma, iş gücüne katılım anlamına geliyor. Yani işsizliğin tersi. Peki büyüme nedir? Arkadaşlar, ekonomik büyüme bir ülkenin gayri safi yurt içi hasılasındaki dönemsel artış anlamına geliyor. Yani piyasada hareketlilik, piyasada alışverişin olması, para dönmesi büyümenin bir göstergesi aslında.
Fakat genellikle devletler bunu doğal yollardan büyüme olmadığı zamanlar kamu harcamalarını artırarak büyümeyi gerçekleştirirler. Ne yaparlar? İşte bolca kredi verirler, kredi musluklarını açarlar. Ardından kamu harcamalarını artırırlar. İşte yollar yaparlar, köprüler yaparlar, binalar yaparlar, şunu bunu yaparlar. Böylece kamu harcamalarını artırırlar. Eğer ki bu kamu harcamaları şeyden karşılanıyorsa, yani bütçede bunun karşılığı varsa, yeni para basılmadan karşılanıyorsa herhangi bir enflasyona yol açmayacaktır. Ancak yani vergilerden toplanan paralarla karşılanıyorsa enflasyona yol açmayacaktır. Ancak tabii vergiden değil de para basılarak yapılıyorsa büyümenin bedeli enflasyon olacaktır arkadaşlar. Peki kalkınma nedir? Arkadaşlar bu büyümenin ülkenin sanayi kurumlarındaki artış, teknolojideki gelişme, gelir dağılımındaki adalet, fırsat eşitliği ve iş gücündeki kalitenin yükselmesiyle meydana geliyorsa o zaman biz buna kalkınma diyoruz. Ekonomik büyüme kalkınma olmadan gerçekleştirilebilirken kalkınma olması için mutlaka ekonomik büyümenin olması gerekiyor. Şimdi bu ekonomik büyüme ve kalkınma arasındaki ilişkiye şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki siz büyümeyi hedef aldınız ve kamu harcamalarını artırdınız. Ne yapalım dediniz? Ya işte şuraya İzmir Körfezi'ne, nerede oluyor? Şurada gördüğünüz körfeze bir köprü yapalım dediniz. İşte planı, projeyi çıkarttınız. İşte 2 milyar dolara bir köprü yapmaya karar verdiniz. Borç harç bir şekilde kaynağı da buldunuz, ihaleye çıktınız, bu köprüyü yaptırdınız. Bir baktınız ki burada bu köprüyü amorti edecek kadar araç yok. İnsanlar körfezi dolanıyor, arabalı vapurla geçiyor veya bütün arabalar köprüden geçse bile İzmir'in nüfusu ve trafik yoğunluğu bu köprüyü 10 yılda, 15 yılda, 20 yılda amorti edecek kadar bir trafiğe sahip değil. Bu durumda sizin bu yaptığınız büyüme vatandaşa refah olarak yansımayacak. Çünkü yaptığınız harcamanın karşılığını gelir olarak elde edip milli bütçeye katamayacaksınız. Bunu vatandaşa aktaramayacaksınız. Yani tabana yayamayacaksınız. Bu durumda siz ekonomik büyümeyi gerçekleştirmiş ancak bu ekonomik büyümeden beklenen kalkınmayı elde edememiş olacaksınız. Buna ilişkin benim bir örneğim var arkadaşlar. Daha önce bir videoda anlatmıştım.
Kola ve ayran örneği. Şimdi ilk duyanlar bunu ya ne alaka kola, ayran, büyüme, ekonomi vesaire. Şöyle bir alaka var arkadaşlar. Diyelim ki 10 liralık kola ve 10 liralık ayran aldınız. İkisi de 10 lira olacak kadar bir miktarı ele alıyoruz. Şimdi bu kolanın özütü biliyorsunuz dünyada tek bir firma üretiyor. Formülü gizli ve kimseye de bu formülü vermiyor. Bütün kola markalarına kola özütünü de o tek firma veriyor. Şimdi siz kola içtiğiniz zaman işte bu 10 liranın 7 lirası dışarıya gidiyor o özütün ithalatına. Geriye kalan 3 lirada işte içeride şişeleme tesisinde fabrikada çalışanlar, fabrikadan toptancılara götüren kamyonlar, işte o şişe yurt içinde üretiliyor muhtemelen işte veya alüminyum kutu neyse o kutunun imalatı şu bu 3 lira Türkiye'de kalıyor. Halbuki 10 liralık ayran içtiğiniz zaman bu ayranın arkadaşlar kaba bir hesap 25 kuruş yurt dışına gidiyor. O da ayranın kutusundaki o plastik kutunun imalatında kullanılan petrolün bedeli. Neden? Kutunun kapağı alüminyum. Alüminyum yurt içinde üretilen bir metal. Bunun dışında işte çiftçi ineği besliyor, sütünü satıyor. İşte oradan 2 lira çiftçiye gidiyor. Ne bileyim sütü çiftçiden alıyorlar soğutuculu kamyonlarla mandıraya getiriyorlar. O 1 lira mandıra o kamyoncuya gidiyor. Mandıracı işte işliyor sütü, ayran haline getiriyor. 2 lira o kar ediyor. İşte tekrar kamyona yükleniyor, toptancıya gidiyor. Orada da kamyoncu 1 lira kazanıyor. Toptancı 1 lira kazanıyor. Parakendeciye gidiyor. O arada kamyoncu 50 kuruş kazanıyor. Parakendeci 1,5 lira kazanıyor. Belki 10 lirayı geçer söylediğim, kusura bakmayın. İnce hesap yapmadım şimdi teker teker. Nihayetinde oradan devlet KDV alıyor. Gelir vergisi, kurumlar vergisi vesaire alıyor. Bütün bu süreçte yalnızca ve yalnızca o sütün kutusunu imal etmekte kullanılan plastiğin ham maddesi olan petrolün bedeli olarak 10 lirada 25 kuruş gibi, yani 40'ta 1 gibi bir rakam yurt dışına gitmiş oluyor. Ama bu 10 lirada 700 kuruş gibi bir rakam oluyor. Arada çok büyük bir fark var. İşte bu durumda ayran içtiğinizde para yurt içinde kalıyor. Kola içtiğinizde yurt dışına gidiyor. Aman bana ne? Benim cebimden her ikisinde de 10 lira çıkıyor. İster yurt içine gitsin, ister yurt dışına gitsin. Beni ne ilgilendirir diyebilirsiniz. Ama bu düşünce çok yanlış, çok hastalıklı bir düşünce tarzı arkadaşlar.
Paranın gidebileceği iki yer vardır. Ya tasarrufa gider ya tüketime gider. Para eğer tasarrufa gitmişse bankalardaki mevduat artacağı için mevduat faizleri düşme eğilimi gösterir ve mevduat faizleri düştükçe kredi faizleri de düşer. Böylece yatırımcılar daha ucuza kredi temin edip daha ucuz maliyetle yatırım yapabilirler. Yeni yapılan yatırımlar yeni istihdam imkanları yaratacağı için memlekette işsizlik azalır. Daha çok eve aş girer, ekmek girer, iş girer. Ama siz kola içerseniz para yurt dışına gider. Bu ülkenin ekonomisine hiçbir katkısı olmaz. Ne istihdama katkısı olur, ne aşa ekmeğe katkısı olur. Direkt yurt dışına çıkar gider o para. İşte ben bu yüzden diyorum ki patenti bana ait bir sözdür şimdi söyleyeceğim. Milliyetçilik bıyık bırakmaktan ibaret değildir diyorum. İşte eğer sen çok basit, çok minik bir tavır değişikliğiyle kola içmek yerine ayran içiyorsan kendi çapında bir tavır koymuşsundur, milliyetçisindir. Hani meşhur bir hikayedir. Ormanda yangın çıkmış. Karınca avucuna minicik bir damla bile olmayan su almış, yangına doğru gidiyor. Ya demişler, bütün orman yanıyor. Sen ne yapacaksın yani, senin bu ağzında taşıdığın bir miligram bile olmayan suyla yangını mı söndüreceksin? Olsun demiş, ben tavrımı belli edeyim de tarafım belli olsun. Yani bizimki de o misal. Siz kendi çapınızda yapacağınızı yapın. Büyük işleri bırakın, başkaları düşünsün. Herkes kendi yapabileceği kadar katkıda bulunsun. Evet arkadaşlar, ayran kola kıyaslamamızı da yaptık. Yine o köprü dedik demin inşa ederken. Peki bu köprünün inşaatında eğer bu gerçekten rentable, bittiğinde de verimli olacaksa inşa aşamasında nasıl bir katkısı olur? Şimdi ona bakalım. Bunda kullanılan demir, çimento, çelik halat, bunlar tabii yurt içinde üretiliyorsa, saç levha, köprünün biliyorsunuz o tabya dediğimiz üstünde arabaların gittiği platformlara tabya deniyor ve onlar parça parça çelikten, yani kalın saçlardan imal edilip getirip halatlara bağlanıyor. Bu saçların imalatı, kesilmesi, bunların kaynaklanması, elektrik kaynağı, oksijen kaynağıyla. Bu aradaki işçilik, çevre yolları yapılırken arazi kamulaştırmasından vatandaşa aktarılan paralar, nihayetinde o paraları da vatandaş gidip bir yerde harcayacak değil mi? Bağlantı yollarının yapılacağı arazideki. İşte bütün bunlar da piyasaya giren para olarak karşımıza çıkıyor ve ekonomiyi canlandırıyor, büyümeye etki ediyor. Ancak sonunda o köprü verimsiz olursa daha negatif etkisini ilerleyen yıllar içinde görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Benzin dedik, akaryakıt dedik başlangıçta. En son benim hatırladığım kadarıyla 36 lira civarındaydı mazot. Bir 10-15 gündür almadım. Değişmiş olabilir. Şimdi euro ise 30 lira civarında. Şöyle dönüp 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl öncesine baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de benzin fiyatları daima 1,5 euro seviyesinde olmuştur. Dolayısıyla şu anda euroyu 30 lira kabul edersek benzinin 45 lira olması işten bile değildir. Herkes hesabını buna göre yapmalıdır. Daha önceden geçtiğimiz aylarda ucuz olması devletin geleneksel olarak akaryakıt üzerinden aldığı vergilerin bir kısmından vazgeçmiş olmasından kaynaklanıyordu. Seçim var diye hem döviz kuru baskılandı hem de akaryakıt fiyatları ucuz kalsın diye bu vergilerden devlet vazgeçti ama tabii ki bu vazgeçiş bütçe gelirlerinin erimesine yol açtığı için seçimin hemen ardından bu vergiler tekrar konuldu. Biliyorsunuz bir gece 6 lira birden zam geldi. Neydi o? Bu verginin karşılığıydı. Aslında akaryakıtın kendisine gelen bir zam değil, sadece vergiye yapılan bir zamdı arkadaşlar. Vergi eski seviyesine çıkartılmıştı. Bir de arkadaşlar bazen bana sorular geliyor. İşte altın mı alalım, altın fonu mu alalım? Hatta bir gün bir arkadaşım telefon açtı, dedi ki ya dedi bak altın fonu aldık, altın fiyatları fırladı, bizim fon yerinde sayıyor falan dedi. Arkadaşlar gündüz vakti altın fiyatı oynar, piyasalar açık. Ama fonlar biliyorsunuz akşam ABD piyasaları kapandığı zaman o kapanış fiyatından işleniyor. Ve ertesi gün siz saat 10-11 gibi o fiyatı görüyorsunuz. Fonlar dakika dakika, saniye saniye oynamaz. Sonra fonların içinde birebir o metalin aynısı yoktur. Fonlar amortisör gibidir. Diyelim ki altın fonunu söyledik. Altın %10 artarsa sizin fonunuz %10 artacak diye bir kural yok. Sizin fonunuz %7 artar, 8 artar, 9 artar. Ha belki de 11 artar. Ancak altın düşerken de sizin fonunuz ona paralel düşmez. Altın %10 düştüğünde sizinki bir bakarsınız %7 düşer, %8 düşer. Zaten TEFAS'a girip fonun içeriğine baktığınızda da altın fonu dediğinizin içinde şu kadar altın diye bir rakam göremezsiniz. İşte kıymetli madenler cinsinden kamu kira sertifikaları der.
İşte kıymetli madenler der. Ama o kıymetli madenlerin ne olduğunu biz bilmiyoruz, yazmıyor. Ha belki fon yöneticisine, o şirkete, işte portföy kurulumuna telefon açıp da sorarsanız, arkadaş bunun içinde işte %45 oranında kıymetli madenler varmış. Hangi madenler var, ne kadar var derseniz belki cevaplarlar. Ben bugüne kadar hiç araştırmadım, merak da etmedim. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızı da abone etmeyi unutmayınız. Geçen videomda beğeni yaparsanız sevineceğimi söylemiştim. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar eskisine oranla bayağı ciddi oranda beğenmişler. Çok teşekkür ediyorum.